Selam gamerlarım, ben Elifsude bayağıdır, bir iki haftadır yani video atamadığımın farkındayım. Bugün sizlerle kelime gezmece oynuyoruz da. Ben burayı, burayı yapmamışım. Üç harfli olacak. Ben burayı bitirip geleyim gamerlarım. Siz de yormayayım. Evet gamerlarım, buldum. Oraymış. Ben bazenleri olduğu oynadığım için kiraz. İlk başta bunu bulduk. Kiraz. İki kelimeli yokmuş maalesef. Yok. Başka ne olabilir acaba? Daha demin videoyu durdurdum ve tam açacakken de reklam çıktı. Şimdi kiraz var. Arz. Arsız şey falan. Aynen arz da var. Kira. Kira da vardı. Doğru, unutmuşum. Azi. <laughs> Şurada M var. Bakın şu gösterdiğim yerde M var. Sayın gamerlarım. Bakın. Yok. Ne yazacağımı unuttum. Reklam çok sıklıkla çıkabilir yani. Beklemediğim bir anda da çıkabilir. Ha, ikaz ediyorum ben buna. Kiraz yaptım zaten. Ya of. Hı, zar. Tamam, bulduk. Büyük ihtimalle ilk üçlüleri bitireceğim. Paralar çok zor buluyorum. Hatta bazenleri oda oluyor o kelime. Odayı bulamıyorum. Odanın içinde oldum halde. Evet, şu an hepsini buldum. Ve zira. O zaman ikinciye geçelim. Tabii reklam çıkmaz umarım. Oo, çıkmadı. İlk bulduğum kelime eşek. Kek. Olsa değilsek değil mi gamerlarım? Böyle gamer keki. O ne? Gamer keki mi var lan? Keşke. Eş. Ek. Aa, hepsini buldum lan. Kafadan attım. Oha, tuttu, kafadan attım tuttu. Reklam çıkıyor. Evet, reklam çıktı. Şimdi yürek. Yürekli misin lan sen?
Küreğim var mı lan? Aa, kürek yapacaktım da iki tane K yok. Küre buldum. Neler geçiyor aklımdan, neyse. Yüre. Yüre. Yüre var da yüre de olacak. Yüre varsa yöre varsa yüre de olacak. Bana ne? Ker. İki harfli hiç yok. Yük. Ker. Üş. Tüy. Ama T yok. Bu ne lan? Şu anda üç tane cümle buldum. Birisi üye. Diğeri küye. <laughs> Ciddi ciddi küye buldum da küye yok. Rüye. Keşke alsaydı, rüya yapardık. Sonuncusunu buldum. Unuttum lan. Evet, aklıma geldi. Neyse gamerlerim, bu video bu kadardı. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.